Abi çok efkarlı bakıyorsun biliyor musun? Eyvallah. <laughs> Ceza kesecekler şimdi ha. Ceza kesecekler şimdi ha. Sigara içiyorsun ya. Bu yurt içine hep şey diyorlar ha. Ya evdeyim diyorlar. Evde değildiniz deyip basıp kaçıyorlarmış. <laughs> Benim kargo var ya. Getirsene onu. <laughs> Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz lan? Ha? <laughs> Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim gençler. Ha, bugün ne yapacağız? Bugün yine her zamankinden yapacağız. Her zamankinden dediğimiz trafik sohbetleri. Aslında başka bir içerikle gelecektim bugün karşınıza da. Huylu huyundan vazgeçmez dedikleri bu olsa gerek. Vazgeçemiyorum yani şu trafik sohbetlerinden. Başka bir güzel bir içerik çekecektim ama hani içimden bugün bunu çekmek geldi arkadaş. Kafamıza ne eserse öyle yaşıyoruz ya. En sevdiğimizden. Çok trafik arttı ya. Değil mi? Herkesin altında bir araç oldu.
Dikkatli olun da dikkat etmiyorlar.
Vallahi asıl biz değil, arabalılar dikkatli olsun.
Sen bana laf mı sokuyorsun?
Şimdi size efsane bir şarkı söyleyeyim. Bir şarkı keşfettim. Mükemmel ötesi. Şimdi hafiften size birazcık çıngırdatayım. Tak tak tiki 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 tak tik tak tiki tiki tak. Tak tak tiki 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 tak tik tak tiki tiki tak. Bak dinleyin, saat değil atan kalbimdir.
Allah aşkına bunaldım ama ha.
Tak. Şş, sesimi kesme, sesimi kesme. Tak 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 atışıdır ya, tik taklar nedir?
Tak tak Ayşe, tik tak ta Fatma. Kalbim fırlayacaksın, dur dur artık atma. Kalbim fırlayacak.
Niye dörtlü yaktın reis? Dörtlüler açık kalmış. Dörtlüler açık kalmış. Fıtı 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 fıtı. Ceza kesecekler şimdi ha. Ceza kesecekler şimdi ha. Sigara içiyorsun ya. <laughs> Onlara şey değil. Onlar içer. <laughs> Hadi görüşürüz.
Kendimi kontrol edemiyorum. Bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlarım. Bugün biraz var bende. Nasıl duygu bilseniz, siz de bir gün delirsiniz.
İnsanlar yabancı. Dünyaya bir görseniz.
Kendimi kontrol edemiyorum.
Az önceki şarkıyla çok uyumluydu yalnız adam. Şu an Instagram'ım abinin camında yazıyor. Oradan Instagram'a gelebilirsiniz. Doblo camından Instagram reklamı. Her yerde göremezsiniz. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Canlı yayın açıyorum. Her zaman açmıyorum ama. Hani sadece canlı yayın için gelmeyin. Gelecekseniz benim için gelin. Yeşil mi yanıyor, kırmızı mı yanıyor anlamadım ki. <laughs> Ne oldu, tanıyor musun sen?
Meksik mi bu?
Aynen. Bir garip baktın ya.
Yok abi, alacağım aynısından, o yüzden bak.
Alacak mısın?
Aynen aynen. Oldu 14, 10, 16 oldu bunlar.
Bunlar 18 oldu. Ne 16'sı?
Yapma ya.
Ama bulursun. 16'ya da bulursun.
Yoksa para kalmadı. Benim yok.
Öyle piyasa. Ben bunu aldım da 1900'dü.
Yapma ya.
Vallahi bak. 2019 Kasım'da aldım.
Ocağı bekleyeceğiz desene.
Aynen öyle. Daha bir de üstüne sürekli vergi geliyor. O bu geliyor.
Vallahi bakacağız abi ya ama alacağım yani.
İnşallah nasip eder ya Allah. Hadi görüşürüz. Evet gençler ya, birazcık da kendinizden bahsedin ya. Nasıl gidiyor hayat? Ha? Memnun musunuz? Problemleriniz var mıdır? Varsa nedir falan. İsterdim. Şu an karşılıklı konuşmak ama öyle biz teknoloji daha olmadı ya. Öyle bir teknoloji bulunamadı daha maalesef. Abi çok efkarlı bakıyorsun biliyor musun?
Eyvallah. <laughs> Ne yapayım ya? Telefon geldi ona.
Vallahi çok uzaklara bakıyorsun dedim herhalde amin başı büyük dertte bir sıkıntısı var.
Aha.
Aç oradan bir Müslüm Gürses. <laughs> Veya ben yoruldum hayat aç.
Onu koymamışım ben.
Ha. Olsun ama abi. O çok karizma adamsın. Abi Efkara bağladık gerçekten. Açtı şarkıyı. Abi görüşürüz, kendine dikkat et. Bir şey söyleyeyim mi? Adam gerçekten bir derdi var. Allah derdine derman versin. Merhaba abi, nasılsın?
Sen nasılsın?
Vallahi bizden de aynı ya. Eline ne oldu? Ele ne oldu? Ay <laughs> yeşil yandı.
Çizdirdim ya.
Ha, dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Abi Allah nazardan saklasın ha.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Seninki de güzel.
Efendim?
Seninki de güzel, teşekkür ederim.
Ya bizimki de güzel tabii canım. Çok şükür.
Daha iyi kullanırsın inşallah.
Amin cümlemize. Önemli olan güvenli sürebilmek ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kabile olmuşuz lan burada. Bir de bir çıktım hep herkes bana bakıyor. Kamera var ya ağzımızda. O yüzden biraz garip bakışlara maruz kalabiliyoruz. Hayda, burası niye böyle oldu? Oğlum kuryeciler ne lan böyle? Yarış. Bunlar kabile galiba. Kafam ağrıdı ya. Yemin ederim kendi sesimi duymaktan başım ağrıdı ya. 2 saattir şarkı söylüyorum kendi kendime. Kendi sesimi duymaktan başım ağrıdı. Bu arada Antalya'da yaşayanlar için söyleyeyim gençler. Bu ışıklara giderken ki buradaki ışıkta mobese yok. Mobese yok, haberiniz olsun. Hani ben şimdi geçer miyim bilmiyorum. Geçebilirim, geçmeyebilirim. Bana belli olmaz ama burada mobese yok. Burada mobese yok ha. Burada mobese yok. Ama arkamdan geleceksin. <laughs> Hadi bakalım. Kırıklı dağlar. Sen mi kıracaksın beni, ben mi kıracağım seni?
Bismillah, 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 bismillah.
Hop. Abi sen beni kırarsın. Gereksiz artistliğe gerek yok. Hangimiz yapmadık ki böyle? Önümüze arkadaşımızı aldık. O 10 dakikalık gidilecek yolu 20 dakikada gidip ayaklarımıza saatlerce kramp girmedi ki. Hangimiz yapmadık ya? Kaskı ne kadar güzelmiş lan. Kaskın çok güzelmiş.
Sana be salak.
Evet, evet, inanılmaz.
Aa, bu ne lan böyle? <laughs> Bu ne abi böyle?
Şey
Ha? Vallahi tatlıymış ama ha.
güzel güzel.
Bununla kargo mu dağıtıyorsunuz siz? Bu ne kadar alıyor ki içine?
Bayağı güzel.
Alıyor. Elektrikli mi?
Nasıl?
Elektrikli mi?
Elektrikli.
Ama azıcık sağa yattın. <laughs>
Buyur.
Olsun ama tatlıymış. Ya bu aslında motorun etrafını kaplamışlar değil mi?
Normal motor.
Aynen. Hoşuma gitti ama.
Evet.
Ne diye geçiyor bunlar?
Smart motor.
Smart değil mi? Ha tamam. Smart'tan biraz daha küçük ama. Dur yanaşayım sana. Ha.
Bunlardan iki tane var. Bir direksiyonlu var, bir bundan var.
Aynen aynen. Bunlar genelde direksiyonlu oluyor. Seninki gidonlu.
O direksiyonlar pahalı oluyor.
Pahalı mı? Benim kargo var ya. Getirsene onu. <laughs> PTT'den geliyor.
Nerede?
Yurt içinden değil. Abi bu yurt içine hep şey diyorlar ha. Ben evdeyim diyorlar. Evde değildiniz diye basıp kaçıyorlarmış.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Hanımefendi, evde miydiniz siz?
Teslim etmek zorundayız aslında. Neden dersen her kargo başına 50 kuruş veriyorlar mesela. Şimdi ben sana kargo teslim etmezsem 50 kuruş kazanamam.
Az veriyorlarmış ya adamlarda.
Ve teslim oranı var. Bir de mesela 50 tane kargo dağıttın değil mi?
Hı.
50 kargoyu teslim edeceksin ki performansın %100 olacak. Ay sonu 350 lira para alacaksın. Hani mecbur biz teslim etmek zorundayız aslında.
Ha, adamın kendi yararına diyorsun.
He.
Öyle yapanlar var mı peki?
Onlar var. Aras'ta süper kargo onlar yapıyor.
Aras.
Sürat, hani Aras'ta sürat kargo.
Sen de sallıyorsun ha. Arasa marasa.
Aras oluyor zaten.
Abi görüşürüz. Kendine dikkat et. Hayırlı işler. Evet gençler, videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz, ki yani beğendiğinizi düşünüyorum değil mi lan? Beğendiniz herhalde. Beğendiyseniz gençler like atmak çok basit. Bak size like atmanın en kolay yollarını anlatacağım. Telefonda izliyorsun yani şöyle yatay çeviriyorsun da izliyorsun. Şu aşağıdan yukarıya doğru bir swift yapıyorsun, tamam mı? Yaptıktan sonra sol alttan like'ını atıyorsun abi. Eğer bilgisayarda izliyorsan da ESC'ye basıyorsun. Yani her zaman bastığın şey, bir kere de benim için basıver. ESC'ye basıyorsun. Ardından like tuşuna basıyorsun. Yoruma da ne yazıyorsun biliyor musun? Ne yazıyorsun yoruma? Yaz bir şeyler işte be. Bir şey bulamadıysan, hiçbir şey bulamadıysan halimi hatırımı sor lan. Abi selamünaleyküm yaz. Veya limon yaz. Portakal yaz. Ben daha altına patlıcan yazarım. Ha, kabul mü? Videoyu burada sonlandırıyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.